Evet. Tasavvuf manevi bir ilimdir. Nasıl kelam ilmi vardır, fıkıh ilmi vardır, bir de tasavvuf ilmi vardır. Şimdi siz bizden tasavvuf ilmi sordunuz. Tasavvuf ne olduğunu ilk önce tasavvuf tarifi, tarif, ta, tasavvuf nedir sorduğunuz için ona bir tarif verelim Müslüman arkadaşlarımıza. Tasavvuf insanın maneviyat bakımından, ahlak bakımından iyi olup veya kötü nefsi terbiye etme bir kural ve kaidedir. Tabi bu kelam ilmi, fıkıh ilmi, tasavvuf ilimleri de bunlar hepsi Kur'an ve hadisten ulemalar istinbat yani istihraç etmişlerdir. Ve kitap haline getirmişlerdir şimdi bizim zamanımıza kadar. İnsan ahlak bakımından biz hepimiz görüyoruz. Bazı insanlar ahlakı güzeldir. Ee, onunla oturup kalkabiliyorsun kolaylıkla. Bazı insanlar da vardır, onların yanında oturamazsın. Serttir, ahlakı iyi değildir. Bunlar hepsi de manevi olarak ilim, tasavvuf ilmiyle bunlar onu tatbik etmek suretiyle bunu elde edebiliyoruz ancak. Bu maneviyet acaba İslam dininde, Kur'an'da ve hadis-i şeriflerde bizden istenilmiştir, istenilmemiştir? Bunu ilk önce bir açıklamasını bulalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Ancak halis bir ibadet yapmak suretiyle onlar emir olmuşlardır. Allahu Zülcelal bizden halis ameli istiyor. Hiç ne riya, hatta cennet ve cehennemin isteğiyle olmamak şartıyla bizden isteniliyor Allahu Zülcelal. Tek onun rızası için, tek onun Zat-ı mukaddes için amel yapmak istiyor Allahu Zülcelal bu ayet-i kerimede bizden. Bu da manevi ilimle, tasavvuf ilmiyle bu insan kendi nefsini düzeltip ve halis amel Allah'a yapmak durumuna kavuşabiliyor ancak. Çünkü Allahu Zülcelal başka bir ayet-i kerimede buyuruyor, Nestaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflehe men zekkâha. Kim kendi nefsini kötü avsaflardan temizlediği zaman muhakkak o iflah olacaktır. O iflah olmuştur diye ayet-i kerimede gene buyuruyor Allah-u Zülcelal. Bu ayet-i kerimede anlaşıldı ki Allahu Zülcelal manevi olarak kişiyle Allah'ın arasındaki gizli olan bir niyet, halis bir amel bizden istiyor. Anlaşıldı burada bu ayet-i kerimeyle. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şeriflerinde de maneviyet ilmi, tasavvuf, İslam dininde onun yeri ve ne olduğunu o da bazı hadis-i şeriflerde açıklamada bulunmuştur bizim için. Ela inne fil cesedi mudgah İza salahat salahal cesedu kulluh ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh. Siz bunu bilin, insanın vücudunda bir et parçası vardır. O et parçası ıslah oldu mu, Allah için tam doğru oldu mu, bütün vücut, gözleri, ayakları, dili, her şeysi de düzeltecektir ve güzel olacaktır, ıslah olacaktır. O et parçası ıslah olmadığı zaman, fesada uğradığı zaman, kötü olduğu zaman bütün vücut, vücut de fesada uğrayacaktır. Gözler harama kaçacak, dil gaybete kaçacak, eller hırsıza gidecek, ayaklar kötü yere gidecek. Çünkü onun kumandanı, onun amiri bozuktur. O adalar da asker de bozuk olacaktır. Burada da Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi ümmetine maneviyet bakımından kalbin ıslah olması için bize ne etmiş? Emir etmiştir. İnsan maneviyeti düzeltmesi lazımdır demek.
Enes bin Malik radıyallahu teala anhu Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın hizmetçisi idi. Hazreti Peygamber aleyhisselam ona dedi ki ya Enes, hiç kimseye yeryüzünde kin yapmama, yapabilirsen yap bunu Enes. Bu benim sünnetimdir. Kim bu sünneti ihya ederse o benimle cennete olacaktır. E kin göz önünde bir şey, zahiri olarak kimse görmüyoruz ki. Kin manevi olan bir şeydir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam emretti ashab-ı kirama, maneviyetini düzelt, kini besle, kin besleme kimseye karşı. Kıskançlık yani kin, ona kızmak, buğd etmek, nefret etmek, Müslüman, mümin kardeşlerine bunu yapma, kalbinde bunu sil, bunu yapabiliyorsan yap diye emretmiştir ona. Emrediyor ona, yap diyor bunu. Ve aynı bu mahalde Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam bir gün bir ashab-ı kirame diyor ki ben senin arkadaşları cennette gördüğü zaman seni ileride görüyorum. Sen ne yapıyorsun? Ya Resulallah, böyle beğenecek bir şey görmüyorum kendim amelimden. Bir düşün. Dedi ya Resulallah, tek bunu e, geceleri yatağıma girdiği zaman bir düşünüyorum, diyorum bakıyorum kimsenin kini benim kalbimde var mı yok mu diye böyle düşünüyorum. Bakıyorum ki hiç kimsenin kini benim kalbimde yoktur. Ona eziyet veren, vermeyen, onun gaybetini yapan, yapmayan hiç kimsenin kini benim kalbimde yoktur ya Resulallah, bakıyorum. Abi sen bununla kendi arkadaşların önüne girmişsin. Bunlar hepsi maneviyet. Maneviyet Allah'ın yanında gizli olan bir şeydir. Ashab-ı kiramlar Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a sormuş. Ya Resulallah, ihlas nedir? Allah'a halis bir amel yapmak nedir? İhlas diyorlar. Kitapta ihlas geçiyor. Göz önünde bir şey yoktur. İhlas diyorlar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, ben Cibrail'e sordum. O da dedi ben Allah'a soracağım. O da Allah'a sordu. Allahu Zülcelal cevap şöyle vermiştir.
El-ihlasu sırrın min israri evda'atuhu kalbi men eşâ'u min ibadi. İhlas benim sırlarımdan bir sırdır. İstediğim, sevdiğim kullarımın kalbine koyuyorum diye cevap vermiştir Allah-u Zülcelal. İşte bunlar hepsi maneviyat ve tasavvufun yeri ne kadar kıymetli ve İslam dininde onun yeri ne kadar kıymetli olduğunu bunlar hepsi işarettirler. Ve gene Hazreti Peygamber bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Bir zerre kalbin maneviyat bakımından amellerin bir zerresi dağlar kadar zahiri amellerden daha hayırlıdır buyurmuş. Yani manevi olarak, batini kalbi olarak hayırlı bir amel zerre kadar olursa zahiri adarlarla da gözle, elle, ayakla yapılacak olan amel de dağlar gibi olursa o zerre kadar olan manevi amel ondan daha hayırlı olduğunu Hazreti Peygamber hadis-i şerifede beyan etmektedir. İşte tasavvuf demek ki Allahu Zülcelal onun koruyucusudur. Allahu Zülcelal Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla kendi kullarına nazil etmiştir. Çünkü biz görüyoruz, İslam tarihine de bir bakalım. Bu tasavvuf ehli ne kadar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ümmetine menfaat vermişler herkes kendi zamanında. Bizim Osmanlı devleti padişahları hepsinin mürşidleri vardı. Hepsi de onlar maneviyat bakımından mükemmel idiler. Ve bunu da iyi bilelim. Eğer biz tasavvufu İslam dininde çıkarmak istersek Kur'an'ın ve hadisi şeriflerin yarısını İslam dininden çıkarmamız lazımdır. Onlar hepsi böyle maneviyetten ve tasavvuftan bahsediyorlar.
Bazı bizim zamanımızdaki bazı insanlar birkaç tane ilim kelimeleri okumuşlar. Öyle bizden önceki olan büyük zatlar, mezhep kurucuları, İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbel gibi bu gibi zatlar tasavvuf ehlinin yanına gitmişler. Bazıları sormuşlar onlara, niye bunların yanına gidiyorsunuz? Sizin ilminiz mükemmeldir, mezhep kurucususunuz. Bunların yanında emirlerin başı bunların yanındadır. Takva bunların yanındadır. Allahu Zülcelal'i hakiki olarak insan tanıma bunların yanındadır. İnsan kendi nefsini ne kadar Allah'a karşı zayıf olduğu bunların yanındadır diye bunlar bu şekilde cevap vermişler. İmam-ı Hanbel kendi oğluna Abdullah'a demiş, ya Abdullah benden sonra oğlum bu tasavvuf ehlinin meclislerine git, onlardan ayrılma. Takva onların yanındadır. Allah'ın korkusu onların yanındadır. Allah'ın muhabbeti onların yanındadır diye bu şekilde bu zatlar onların kurduğu fıkıh kitaplarına uyuyoruz. Mezhep olarak mezhep kurucularıdır. Onlar öyle davranıyorlardı. E peki bizim bu zamanki insanlar <laughs> paslanmış olan beyin ve kalplerimizle bunları nasıl inkar edeceğiz? Bunlara nasıl onların yolu iyi değil, bizim yolumuz iyidir, öyle bir şey yoktur İslam dininde. Bunu nasıl diyebiliriz? Bunu iyi bilelim. Bu tasavvufun koruyucusu Allahu Zülcelal'dir. Allah bunu muhafaza edecektir. Bunu bilelim. Bazı insanlar tertemiz bir çeşmenin önünde geçip biraz çamurunun içine atıyor, biraz bulanık oluyor. Ondan sonra gene temiz sudur çünkü onu şey yapamaz. Onun için bu tasavvuf ehline dil uzatmak çok yanlış bir şeydir. Çok tehlikelidir. Allahu Zülcelal Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hadisi kutsi şerifinden kim benim bir evliyama, dostuma düşmanlık yaparsa ben onlara harp bayrağı ilan ediyorum.
Allahu Zülcelal'ın harp bayrağı kılıçla bize vurmaz, silahla bize atmaz. Ne yapacak? Bizim itikadımızı böyle kötü yapacak. Ondan sonra yavaş yavaş amel de terk edeceğiz. Ondan sonra nerede oturursak hep Allah'ın dostlarına gıybetini yapacağız. Bu şekilde ölünceye kadar kıyamet gününde eğer biraz sevabımız varsa onlara dağılacak. Onların günahı da bizim üzerimize gelecek. Ondan sonra Allahu Zülcelal cehennem ateşinde ona azap verecek ve yakacak onun vücudunu orada. İşte Allah'ın harbi odur. Ondan daha büyük harp var mı? Onun için mümin kardeşlerime tavsiyede bulunuyorum, bulunuyorum Allah için. Bir evliya vardı, bir gün bir kız okulunun penceresi onların karşısındaydı, ağlıyormuş o evliya. Ona demişler, niye ağlıyorsun? E dedi, bak o nazik vücut nasıl dayanacak cehennem ateşinin üzerinde, nasıl ağlayamayacağım onların üzerinde. Vallahi biz de bu gibi şahısların üzerinde ağlıyoruz yani. Televizyona çıkıp ondan sonra evliya yoktur, tarikat yoktur, tasavvuf yoktur, maneviyet yoktur. Ondan sonra ta Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan şimdiye kadar nice insanları küfre veya da hiç onların yolu bir şey değil diye İtiraf ediyorlar bunu. Bunlara nasıl inanacağız? Bir düşünelim. Bizim bu zamandaki insanların ilmi ve şimdi söylediğim gibi bu mezhep kurucuları, ondan sonra bizim yanımızdaki Konya'da Mevlana Celaleddin Rumi, ondan önceki olan İmam-ı Gazali gibi ve nice onların isimlerini sayamam çünkü o kadar çoktur ve herkesin yanında da milyarlarca insanlar onların yanında bulunuyordu. Bunlar hepsi yanlış idiler. Hepsi haşa bazıları diyor kafir idiler. O zaman yeryüzünde Müslüman yoktur demek ki. Hazreti Peygamber ümmeti hepsi cehennemde olacak o zaman. Bu yanlıştır. Bunu dediğim gibi Allahu Zülcelal'in evliyalara karşı hürmetli olalım. Onlara düşmanlık yapmayalım. Hazreti Peygamber'in hadisi şerifindeki Allah ona harp bayrağı ilan ediyor. Onun için bundan kendimizi muhafaza edelim. Bunlara uymayalım.
İşte bizim zamanımızda görüyorsunuz, herkes meydana çıkıyor, diyor işte ben şeyhim, mürşidim, birkaç kişi yanına alıyor. Ondan sonra bazı belki oyundur da, bazı küfrün de oyunu da olabiliyor. İşte kötü bir şey yapıyor, ondan sonra tasavvuf böyledir, böyledir. Bu yanlış bir şeydir. Tasavvufun alakası buna yoktur ki. Böyle yapan şahısları sorun bakalım hangi mürşide bağlıdır? O mürşid hangi mürşide? Çünkü bu resmi olarak maneviyat bakımından Allah'tan Allah Cebrail'e, Cebrail Peygamber'e, Peygamber Ebu Bekir Sıddık'a, Ebu Bekir Sıddık Salman-ı Farisi'ye ve bizim zamanımıza gelinceye kadar böyle birbirine zincirleme, birbirine bağlama şeklinde gelmişlerdir bunlar. Bazı şeyhler çıkıyor, şeyh de değil, şey de değil yani, bir adam çıkıyor meydana, birkaç kişi onun etrafındadır. Herkes bilmiyor işte, bizim İslam dininden cahil kalmışız zaten. Bir insan namaz kılıyor, hoca diyorlar. Belki Kur'an da okumamış, hoca diyorlar. İşte böyle namaz kılan hocadır. Bu da böyle aynen. Bir adam böyle birkaç şey top etrafına alıyor, ondan sonra bir şeyler yapıyor. Aa şeyhler öyle, şeyh değil ki, mürşid değil ki, alakası tasavvufla yoktur o adamın. Tasavvufa çamur atmak yanlış bir şeydir bunlar. Bunlar oyundur. Bu oyunları biz uyanıklı olmazım, mümin şuurlu olması lazımdır. Böyle oyunlara gelmemek lazımdır. Ondan sonra bizim böyle zamanımızdaki olan Mahmud Efendi gibi, Mehmet Zahid Kotku Efendi gibi bu zatlar ne güzel bir şeyler yapıyor. Kur'an kursları, ondan sonra bizim kızlar hepsi orada okuyorlar, orada menfaat yapıyorlar. Bizim kızlarımız hepsi böyle baş açık do- sokaklarda dolaşırlar. Bir gençle el ele verip başka yere giderlerse öyle mi iyidir? Yoksa kız böyle kapalı, tertemiz, bazı televizyonda çıkıyor diyor Mahmud Efendi onları teheccüde kaldırıyor. Onun hatası kusuru onu görüyorlar. Kızları geceleri namaza kaldırıyorlar onları. Ondan sonra bizim müminler de Müslümanlar da bu gibi zatlara dinliyorlar böyle. Ondan sonra doğrudur ya, nasıl bu kızları kaldırıyorlar? Peki kız cehenneme girerse iyi mi, iyi mi? Yoksa o saate kalkarsa Allah'a namaz kılarsa büyüdüğü zaman da böyle namazını niyazlı mı o iyidir? Çıplak kaldığı zaman öyle bir edeple, İslami edeple edeplenmediği zaman o zaman ne olacak? Büyük olduğu zaman ne namaz kılar ne İslam'dan haberi olur, cehennem ateşine girecek. Kız için o mu iyi yoksa böyle mi iyi? Ben bunlara hayran oluyorum, bu tasavvuf ehline ve bunlardan önceki bütün zat, tasavvuf zatlı ehline. Allahu Zülcelal onların kabrine nurla, nurla doldursun inşallah Teala.